Canım, gel.
İyi misin baba?
İyiyim, müsterih olun, endişelenmeyin. Hadi.
Ya alt tarafı bir kurşunmuş, ben de bir şey sandım. Sen normalde kurşuna kafa atarsın, hayırdır gözünden falan kaçtı herhalde.
Özgür.
Muteber. Oğlum senden daha iyi tanıyor beni.
Geçmiş olsun Bekri Bey.
Eksik olma.
Geçmiş olsun baba.
Hiç söylemeyeceksin sandım kızım. Sağ ol. Hadi.
Hadi canım, hadi. Yavaş.
Ceylan bile onlarla gitti.
Adam seni evine götürüp karısıyla tanıştıracak değildi herhalde.
Anne.
Ne? Yahu adam canıyla boğuşurken senin psikolojini mi düşünecek Allah aşkına? Hayır, Allah'tan yanında Ceylan varmış. <laughs> Vallahi şanslı adam. Ya deli danalar gibi dolaşıp durma Allah aşkına, otur.
Oturamam. Yani Bekri iyileşene kadar bana huzur yok.
Bekri bak, iyileşene kadar ortalıkta dolanmak yok. Yatacaksın, dinleneceksin, işe falan gitmeyeceksin.
Ya abartma Muteber. Şerbetliyim ben, bilmiyor musun?
Gel canım. Yavaş.
Ee, şey, bunu böyle yukarıda tutarsak... Bekri Bey, Muteber Hanım, şimdi malum ben ilk müdahaleyi steril bir ortamda yapmadığım için serumu antibiyotik enjekte ettim. Bekri Bey, yara ekleme çok yakın olduğundan dolayı ne kadar az hareket ederseniz o kadar hızlı iyileşirsiniz. Dediğim gibi ben ilk müdahaleyi yaptım. Günde iki defa pansuman yapılması gerekiyor. İki doz antibiyotik alması gerekiyor. Onun dışında da bu serum zaten çok iyi gelecek. Uyku yapacak. Sizin de dinlenmeniz lazım.
Ver oğlum. Hadi canım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Özgür yastık.
Gel bakalım.
Yani Ceylan niye açmıyor telefonunu ben anlamadım.
Kızım konuşacak durumda olsa seni arar herhalde. Aa, iyice kurtlandın ama.
Kurtlanmadım, merak ediyorum, ne yapayım?
Ben sana neyi merak etmen gerektiğini söyleyeyim mi kızım? Gel, gel. Gel otur.
Heh, söyle, ne?
Söyleyeyim. Senin endişelenmen gereken kurşun yemiş Bekri değil kızım. Bu evin kirasını ödeyen Bekri. Sana kulübünde iş veren Bekri. Annene bakan Bekri.
Ne diyorsun sen ya? Ne demek bu?
Kızım, hayatını bir adama bağladın. O ölse ya da ne bileyim başka bir sevgili bulup seni terk etse ne yapacaksın ha? Nerede yaşayacaksın? Ay biraz, biraz aklını başına al artık. Yeter.
Ha, sen ne kadar taş kalpli bir kadın oldun ya. Bütün bunların ortasında bunu mu sorguluyorsun gerçekten?
Evet, bunu sorguluyorum. Niye biliyor musun? Çünkü ben senin annenim.
Bu mu yani yaptığın annelik? Bu mu?
Evlat sahibi olursan anlarsın kızım.
Ben Bekri'yi seviyorum. Bunu kabul et artık.
Ay, ay sevgiyi, aşkı bırak Allah aşkına kızım. Geleceğini düşün, geleceğini. Bak yaşın geldi geçiyor. Bir kenarda birikmiş paran var mı? Yok. Peki bu adamla evlenme umudun var mı? Yok. Çocuk istiyorsun o kadar. Bir evlat verebilecek mi sana bu adam? Yok. Ee, Allah aşkına aklını başına topla kızım. Ya Allah aşkına ben ben yanlış bir şey mi söylüyorum?
Ah, Ceylan arıyor. Alo Ceylan.
Abla, pansuman yapıyordum, açamadım.
Ha, anladım, anladım.
Ablacığım sen de herkes etrafımdayken aradın, ne yapayım?
Hayatım merak ediyorum, ne yapayım yani? Bekri nasıl oldu?
İyi iyi, merak etme.
Tamam, tamam. Bak bana mesaj atacaktı, hiç haber yok. Görüyor musun Ceylan?
Antibiyotikle serum yaptım, yatıyor şimdi.
Sen böyle iyi iyi diyorsun da gerçekten iyi mi Bekri?
Ya ablacığım iyi diyorum, merak etme.
Ay çok şükür, çok şükür.
Yok yok akıllanmayacak bu yok.
Asıl sen ne yaptın? Getirebiliyor muyuz Yusuf'umun ilacını?
O iş bende. Sen de merak etme. Ee, şimdi hostes arkadaşıma söyledim. İlacın uçakta İstanbul'a geliyor. Yarın Taksim'e gideceğim. Sabah ilacı alacağım. Sonra doktor mesaisine başlamadan yetiştireceğim canım.
Oh, çok şükür. Allah senden razı olsun abla, ne desem az. Teşekkür ederim.
Tamam tamam ama beni habersiz bırakmayın. Bak beni unutmayın Ceylan.
Tamam ben şimdi kapatıyorum. Görüşürüz sonra.
Ceylan Hanım, size bir şey soracağım.
Kimle konuştunuz?
Ben bir arkadaşımla konuşuyordum Muteber Hanım. Oğlumun ilacı yurt dışından gelecek, onunla alakalı.
Ceylan Hanım, biliyorsunuz biz tanınan bir aileyiz. Bu yüzden de dışarı kapalı bir hayatımız var. Tahmin edersiniz ki güvenlik bizim için çok hassas bir konu. O yüzden bu evde olup biteni, eşimin vurulduğunu ya da gözünüze çarpan herhangi bir şeyi lütfen kimseyle paylaşmayın. Özellikle de basınla sakın.
Basın? Yok benim. Basınla falan bir alakam yok. Benim ağzım sıkıdır. Gözüm görmez, kulağım duymaz. Merak etmeyin, benden bir zarar gelmez size.
Ne güzel. Ne güzel. Yardımlarınız için çok teşekkür ederiz. Bundan sonrası için doktorumuz geliyor. Lütfen bunu kabul edin.
Yok, ben alamam.
Ceylan Hanım, bugün eşimin yanına iş istemek için gitmişsiniz. Belli ki paraya ihtiyacınız var. Lütfen kabul edin.
Doğru. Doğru, paraya ihtiyacım var benim. Ama ben Bekri Bey'in omzundaki kurşunu bir karşılık bekleyerek çıkarmadım. Sağlıkçıyım ben. Görevim bu. Müsaadenizle şimdi eşyalarımı toplayayım gideyim.
Yok artık ya. Herif senin kulübün barmenini satın almış öyle mi? Vallahi bizim hayatımız aksiyon macera filmi baba, bu nedir ya?
Özgür tamam. Tamam yeter. Patavatsızlığın lüzumu yok.
Tamam. İki şaka yapayım seni neşelendireyim dedim ama sustum.
Canım, nasılsın?
Bana Ceylan Hanım'ı çağırın.
Gerek yok, kendi doktorun geliyor.
Ceylan Hanım nerede?
Yolladım Bekri.
Nasıl yolladın?
Yolladım. Garip bir şekilde para da kabul etmedi.
Özgür, hemen kapıya haber ver, geri çağırsınlar.
Tamam baba.